Çünkü bugün maçta o kadar çok rezillikler var ki onları tek tek artık birilerinin dile getirmesi gerekiyor. Yani bu da bana düştü. Bunları dile getirmem gerekiyor. Birincisi her zaman geldiğim günden beri söylüyorum. Zemin, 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 zemin. Ve devlet büyüklerimize seslenelim. Lütfen yardımcı olsunlar bize. Geldiğimiz günden beri zemin şu çocukların sağlığına zarar, oyunumuza zarar. Yani rakip takım tesadüfen bir gol atıyor, ondan sonra uğraşıp duruyoruz golü çıkartmaya. Yani inanılmaz kötü zemin. Ben oyuncu arkadaşlarımı canı gönülden kutluyorum. Bu kadar özveri, bu kadar oyun oynama anlayışı inanılmaz. Maçı kaybedebiliriz bile. Hiçbir problem yok ama gerçekten geldiğim günden beri zemin, zemin, zemin diyorum. Ben kendi yöneticilerimizi de buradan eleştiriyorum. Onlar da bize yardımcı olmuyorlar. Bu işi bir şekilde halletmeleri gerekiyor. Yazık bize, emeğimize yazık yani. O zaman biz niye playoff'lar oynamaya veyahut da çıkmaya oynuyoruz ki biz? Diğer bir konu, oyun oynayan takımız ne hakem yardımcı oluyor, ne rakip takım oyuncuları. Karagümrük sen böyle şampiyon olacaksan ne yapayım ben böyle şampiyon? Geçen hafta Ankaragücü sürekli yatıyor. Bu hafta Karagümrük, yani ikisi de lig görmüş takımlar bunlar. Yani yatarak maç bitirmeye çalışıyorlar. Yani biraz insanda ahlak olması lazım. Yani zaman geçirmenin de bir edebi vardır, bir doğrusu vardır yani. Bir tane yaparsın, iki tane. Maçın başından beri rakip takımlar Ankaragücü de dahil, nispeten Ankaragücü bunlara nazaran daha iyi ama maçın başından beri 8 dakika uzatma verdi. Yani sadece zaten 15 dakika kaleci zaman çaldı. Tartışma oldu, bir sürü oyuncu değişiklikleri, şunlar da 8 dakika zaman uzatıyor hakem. Penaltımızı vermedi. Dikkat edin, golü attıktan sonra hakemin lütfen yüz ifadesine bakın. Üzüldü ya gol attık diye. Yani o derece. Rakibe de çanak tuttu, rakibin oyunu bozmasına. Yani burada rakip takım oyuncularına da sesleniyorum, yani hocasına da sesleniyorum. Yani arkadaşlar oyun oynayın ya. Yani bizim bu zamana kadar geldik, bu 9. maçımız. Önde olduğumuz maçta gördünüz mü böyle bir şey yaptığımızı ya? Yapmıyoruz çünkü oyun oynamaya çalışıyoruz yani. Rakip takıma saygı duyuyoruz. Bunlar böyle şampiyonunuz olsanız ne olur, olmasanız ne olur. Yani hakemi de tebrik ediyorum. Bakın bitmiyor konu. O kadar çok konu var ki. Üst sarı kart sınırında olan iki tane oyuncumuz var. Nedense ikisini de dörtledi. Her türlü üzerimize oynuyorlar. Bunu net söyleyeyim ben. Bu bariz yani, yazık günah. Bu şehrin takımına, bu şehrin gerçekten takımına yazık yani. Hiç kimse destek olmuyor. Ancak köstek oluyorlar. Bunu da net yaşıyorum, görüyorum, öyle ifade ediyorum. Biraz sinirliyim ama gerçekten yemin ediyorum hakkımızı yiyorlar. O kadar ayıp yani. Bir sürü madde yazdım buraya. Anlatsam anlatsam bitmez maçla alakalı. Zemini söyledim, penaltıyı söyledim, kartları söyledim. Hakemin gol attıktan sonra üzüldüğünün surat ifadesini bakın, golden sonra görün ifadesini. Bunları söyledim. Yani işin açıkçası hiç kimse bize yardımcı olmuyor. Sadece bizi engellemeye çalışıyorlar. İyi oynamamızı da engelliyorlar. Puan almamızı da engellemeye çalışıyorlar. Artık işimiz çok zor. Ben bunu söyleyeyim. Ben buradan Diyarbakır halkına da sesleniyorum. İşimiz çok zor. Biz böyle bir yere gelemeyiz. Ancak böyle işte bir puan alırız, 3 puan bir maçta alırız, kazanabiliriz. Bizi bir yere getirmezler. Net biz oyun oynayacağız ama. Devam edeceğiz oyun oynamaya. Çok sinirliyim gerçekten. Söyleyeceğim o kadar çok şey var. Belki sizin sorularınız da vardır. Orada daha net cevaplar verebilirim. Bir sürü paralar veriyoruz, oyuncular alıyoruz, transfer ediyoruz. Oynattığımız zemine bak yani. Yani o zaman biz transfer de yapmayalım. Yazık günah ya. Yani insanlar bize dalga geçer aldırma. Bu ne demişlerdir yani, zemine bak yani. Yani her türlü eksiyiz yani.